İsmail abinin mutfağından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda birlikte su muhallebisi yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. Malzemeler: üç su bardağı su, üç su bardağı süt, bir çay bardağı un, bir çay bardağı buğday nişastası, beş yemek kaşığı toz şeker, üzerine bir paket sıvı krema, bir paket bitter çikolata. Orta boy bir tencereye bir çay bardağı unu, bir çay bardağı buğday nişastasını ve beş yemek kaşığı şekeri koyuyorum. Oda sıcaklığında olan üç su bardağı suyu ve üç su bardağı sütü ilave ediyorum. Ocağa koymadan önce bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Destek olmak için kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kullanmış olduğum malzemeler iyice karıştıktan sonra tencereyi ocağa alıp altını yakıyorum. Orta ateşte koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Koyu bir kıvam alınca ocaktan alıp bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Bu şekilde aroması daha hoş bir tat alıyor. Vanilini ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Muhallebimiz hazır. Muhallebi için kullanacağımız kabı önceden sudan geçiriyoruz. Suyu kabın içinde iyice yaydıktan sonra fazla suyu dökün. Hazır olan muhallebiyi kaba boşaltıyorum. Şimdi üzerine çikolatalı sosunu yapacağım. İsterseniz siz hazır çikolatalı soslardan da kullanabilirsiniz. Çikolatalı sos için bir paket sıvı krema ve bir paket bitter çikolata kullanacağım. Kremayı bir kaba alıp karıştırarak ocakta ısıtıyorum. Krema iyice ısınınca içine bitter çikolatayı ilave edip çikolatalar eriyene kadar karıştırıyorum.
Hazırlamış olduğum çikolatalı sosu muhallebinin üzerine gezdirerek döküyorum. Dinlenmesi için buzdolabına bırakıyorum. Ortalama iki üç saat dinlenmesi yeterlidir. Buzdolabına koyarken üzerini streçle kapatmayı unutmayın. Buzdolabından aldıktan sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve Antep fıstığı kullandım. Yapımı kolay ve lezzetli bir tatlı. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup tarifler hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye edip beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.